İki yıldan beri dünyamız büyük bir salgın tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu salgından dolayı birçok kardeşimiz bu hastalığa yakalanmış olup sevdiklerimizi zamansız kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşadık. Pek alışık olmadığımız çok farklı bir yaşam kültürüne geçiş yapmak zorunda kaldık. Yaşamın maddi kaygılarından çok yaşamın gerçekleriyle yüzleşme fırsatımız oldu. Gelecek yıl herkesin rahatlıkla birbirine temas edeceği, birbirimizle kucaklaşabileceğimiz bayramları kutlamak umuduyla hepinize sağlıklı ve mutlu yıllar temenni ediyorum.
Ee, biz de her dinin doğrularını tüm İslam alemi, tüm Hristiyan alemi, tüm Müsa-, Musevi alemi için hayırlı olmasını ve güzel işler yapmasını temenni ederken artık son iki yılda gerçekten de insanlığa büyük zarar veren bir virüsle karşı karşıyayız. İsterim ki bu yük sadece doktorların üzerinde kalmasın. Her dine mensup din adamlarında kendi cemaatlerine sağlık konusunda, hijyen konusunda, bu virüse, bu virüsten arınma konusunda öğütler versin, doğruları anlatsın. Çünkü bu virüs bizi iki yıldır kendi dini bayramlarımızı kutlamaktan geri koyuyor. İnşallah bugün Noel'deyiz. Bizim Kurban Bayramımız, Ramazan Bayramımızda, Şavul abilerinde, Hamursuz Bayramı'nda güzel dualar ederiz ve bunların dışında da ibadetler yapılırken de din adamlarımız bu hijyen konusunda güzel fikirleri, e, insanlarımıza anlatırlar ve biz de bu, e, beladan hızlı bir şekilde kurtuluruz. Başka türlü kurtulma şansımız yok. Bize her gün bayram, bugün o bayramlardan bir tanesi. Gerçekten de Hatay olarak biz şanslıyız. Her bayramı birlikte kutlamanın, kutlamanın onurunu yaşıyoruz. Ve bugün Hristiyan cemaatimizin Noel Bayramı. Bu Noel Bayramı, e, ves-, vesilesiyle tüm dünyaya barış, huzur, kardeşlik ikliminin hakim olmasını ve herkesin sağlıklı bir şekilde yaşamasını temenni ediyorum. Bayramımız kutlu olsun.
Üç semavi dinin huzur ve barış içerisinde yaşadığı sembol bir şehir olan Hatay'da böylesine bir bayramı daha mutluluk içerisinde, huzur içerisinde yaşamanın hepimiz aynı şekilde sevincini duyuyoruz. Barış, huzur ve sükun dolu bir yıl getirmesi iki bin yirmi iki yılında temenni ederek hepinize e, Noel Bayramı'nın hayırlı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Biz Lütfi Başkan'a çok ayrı bir teşekkür etmek istiyoruz ve Sayın Valimize özellikle. Özellikle dünkü bayram coşkusunun yaşanmasında, özellikle havai fişek gösterisinin sunulmasında Sayın Başkanımızın bize maddi katkıları ve Sayın Valimizin de bize manevi katkıları olmuştur. Büyükşehir Belediye Başkanımız ulaştırmakta. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız hakikaten çok zengin birisi. Sadece kendi bayramlarını değil, bütün dini bayramları kutluyor. Hristiyanların, Musevilerin. O yüzden Hatay çok ayrıcalıklı bir şehir ve biz Hataylı olarak da hep bundan hep kıvanç duyduk ve mutluluk duyduk. Her sene bugünlere hepimiz sağlıkla kalalım. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun müdür bey. Merhaba. Hadi çocuklar buyurun. Bayramınız kutlu olsun Can abi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun.